Cenab-ı Hak ayet-i kerimede ey iman edenler, iman yeniden iman edin, Allah'a iman edin, peygambere iman edin, kitaba ve geçmiş kitaplara iman edin buyurduğu gibi Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz de ceddidü imanekum bi la ilahe illallah, imanınızı la ilahe illallah diyerek yenileyiniz buyurmaktadır. Demek ki her dakika la ilahe illallah demek, her zaman la ilahe illallah diyerek zikretmek, yani her zaman Rabbimizi hatırlamak, her daim Rabbimizle beraber olma hissini yaşamak imanın yenilenmesidir. İmanın güçlü tutulmasıdır. Bunu yapan bir insan namazdan uzak kalabilir mi? Her daim la ilahe illallah diyor. Ama o Allah'ı gerçekten tanıyarak bunu diyorsa, gerçekten bağlanarak bunu diyorsa, gerçekten ihlaslı bir şekilde bunu diyorsa, bu insan namazdan uzak olması mümkün değil. Bu insanın farzları yapmaması mümkün değil. Bu insanın insanların hakkına, hukukuna girmesi mümkün değil. İnsanların hakkını, hukukunu çiğnemesi mümkün değil. Bu insanın rüşvet alması mümkün değil. La ilahe illallah diyen, her yerde her zaman beni gözeten Allah, her yerde her zaman beni gören Allah, bilen Allah, kiramen katibine her yaptığımı yazdıran Allah, var şuuruyla hareket eden bir insan içki içemez, kumar oynayamaz, rüşvet yiyemez. Yapıyorsa Müslüman bunları, demek ki dünyasında Allah yok demektir. Allah'ı bilmiyor demektir. La ilahe illallah diyor ama ne dediğinin farkında değil demektir. Müslüman olarak bu gafletten kurtulmamız lazım. Bu bilinçsizlikten sıyrılmamız lazım. O la ilahe illallah kelimesini hakkıyla bilerek ve Allah'a hakkıyla iman etmemiz lazım. Ve bu imanı da her gün yenilememiz lazım. Neden? Çünkü insan yıprandığı gibi, duyguları yıprandığı gibi, vücudu yıprandığı gibi, vücudu devam, Bediüzzaman Hazretleri mektubatta onu söylüyor. Ceddidü imaneküm bi la ilahe illallah derken, yani bunun bir hikmeti de diyor, insan vücudu her daim kendisini yenilemektedir. Şimdi la ilahe illallah diyerek bütün hücrelere la ilahe illallah nuruyla nurlandıran Müslüman, Bir gün sonra değişecek vücudunun da, vücudundaki zerrelerin de La ilahe illallah iman nuruyla nurlandırması lazım. Her daim kendisinden giden hücreleri, zerreleri La ilahe illallah diyerek her daim o hücreleri de nur-u iman ile nurlandırması lazım diyor. Çünkü insan daima değiştiği gibi yaşadığı alem de değişiyor diyor. Dolayısıyla La ilahe illallah diyen insan kendi hücrelerini, zerrelerini nurlandırdığı gibi havayı da nurlandırmış oluyor. Kendi dünyasını nurlandırdığı gibi çevresini de La ilahe illallah nuruyla nurlandırmış oluyor. Çevresini de nurlandırdığı gibi o nur ile etrafına bakıyor demektir. Dolayısıyla La ilahe illallah demek basit bir söylem değil, bizi kuşatan bir söylemdir. Bizi farza koşturan bir söylemdir. Bizi günahlardan kaçıran bir söylemdir. Yani o şuurla söylememiz lazım. O ihlasla söylememiz lazım. Söylememiz bizi Allah'a daha yakınlaştırması lazım. Allah'a daha kuvvetli bir şekilde bizi bağlamaması lazım. Bağlaması lazım. Yoksa la ilahe illallah dedim, bitti ve ondan sonra Allah rızasına uymayan bir hayat yaşıyorum. Haramları önemsemeyen bir hayat yaşıyorum. Farzları önemsemeyen bir, yapmayan bir hayat yaşıyorum. O zaman la ilahe illallah gariban kalıyor demek. La ilahe illallah sönük demek. La ilahe illallah sadece ama sadece dilinde var demek, gönlünde yok demek, ruhunda yok demek, zihninde yok demek, amelinde yok demek, günlük hayatında yok demek. Müslüman olarak bu bir facia değil midir? Büyük bir hüsran değil midir? Büyük bir kayıp değil midir? La ilahe illallah dediğimiz halde günlük yaşamımız Allahsız ise, İslamsız ise, Kur'ansız ise ve böyle öldüğümüz zaman bu kaybı neyle kapatabilirsiniz? Ölümle ölmüyoruz. Kur'an bu şuuru veriyor. La ilahe illallah bu şuuru veriyor. Öldüğümüz zaman yeni bir hayat yaşıyor. Sen dünyadayken Allah'ı hatırlamamışsan, hatırlamışsan bile Allah'a bağlanmamışsan, Allah'ı sevgiyle Allah'a koşmamışsan, öldükten sonraki hayatın güzel olamaz. Büyük bir ızdırap içerisinde olur. Büyük bir sıkıntı içerisinde olur. Peygamber Efendimizin diliyle kabir alemin Cehennem çukurlarından bir çukur hale gelir. Bundan ne kurtaracak seni? Hiçbir şey kurtaramaz. Kurtaracak olan şey La ilahe illallah kelimesine sımsıkı sarılmamız ve her gün 5 vakit namazı kılarak yenilememiz ve her gün yenilememizle ancak mümkündür. Günlük işlerimiz de bile böyle değil mi? Bir sanat elde etmişsin, bir sene o sanatı yapmadığın zaman o işte pratiğin kayboluyor. Zayıflıyorsun. Bütün sanatlarda, bütün işlerde böyle değil mi? İman da bunların daha alasıdır. Yani imanımızı demek ki Cenab-ı Hak 5 vakit namazı emretmesinin sebebi imanımızı canlı tutmak içindir. İmanımızı ihlaslı bir şekilde muhafaza etmek içindir. Yine Bediüzzaman Hazretleri bu ceddidi imaneküm bi la ilahe illallah hadisi şerifini açıklarken hem insanda diyor nefis, heva ve vehim ve şeytan çok hükmediyorlar. Öyle değil mi? Nefsimizin arzu ettiği bir şekilde hayat yaşamaya çalışıyoruz. Hissimizin, hevesimizin arzu ettiği bir şekilde hayat yaşamaya çalışıyoruz. Şeytanın istediği bir şekilde hayat yaşıyoruz veya şeytan gibi kötüleşmiş arkadaşların, dostların istediği bir şekilde hayat yaşıyoruz. O zaman ne oluyor? İman zayıflıyor. O zaman çok vakit imanı rencide ediyorsun diyor. Biz Müslümanlar olarak buna da dikkat etmemiz lazım. Yani her bir günah bizim manevi dünyamıza atılan bir kurşun gibidir. Bizim manevi dünyamızı zayıflatan bir saldırıdır. Biz onun için his ve hevamıza ve bizimle uğraşan şeytana ve vesveselere dikkat etmemiz gerekiyor. Onun için de la ilahe illallah kelimesini her daim söylediğimiz gibi ve her daim imanımızı yenilemeye çalıştığımız zaman, her daim la ilahe illallah dediğimiz zaman ama yukarıda da söylediğim gibi hissederek söylediğimiz zaman, Allah'a yakınlaşmamıza vesile olacak bir şekilde söylediğimiz zaman, namazımızı kıldıracak, farzları yaptıracak bir şekilde söylediğimiz zaman, bu la ilahe illallah'ın verdiği kuvvetle Allah'ın izniyle haramlardan uzak dururuz. O zaman Nefis, heva, vehim ve şeytanın saldırılarına karşı kendimizi korumuş oluruz. Ama imanımızı yenileme adına çalışmalar yapmadığımız zaman, tabii ki la ilahe illallah kelimesi bir bakış tarzıdır. Resul-i Ekrem'in bir öğütüdür. Biz bunu genişleterek yapmamız lazım. Bu nedir? Kur'an çalışması yapmak, la ilahe illallah demek gibidir. Kur'an'a karşı ne kadar gönlümüzü açarsak, ne kadar zihnimizi ona karşı yönlendirirsek, Kur'an'a günlük hayatımıza ne kadar zaman ayırırsak, o kadar Kur'an'la içli dışlı olacağız demektir. O kadar imani meselelerle içli dışlı olacağız demektir. O zaman da imanımız kuvvetlenmiş olacaktır. Kuvveti devam edecektir. Daha fazla kuvvetlenerek imanımızı kurtarmış olacağız. Sağlıklı bir şekilde imanımızı devam ettirmiş olacağız. Onun için işimize nasıl dikkat ediyorsak, sağlığımıza dikkat ediyorsak, evimize dikkat ediyorsak, ailemize dikkat ediyorsak, imanımıza çok daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Ki imanınızı la ilahe illallah diyerek yenileyiniz. Hadis-i şeriften bir maksat da şudur diye ifade edildiği zaman. Hem zahiri şeriata muhalif düşen, şeriatın ortaya koyduğu kurallara, inanç şekline aykırı düşen ve hatta bazı imamlar nazarında küfür derecesinde tesir eden kelimat ve hareket eksik olmuyor. Günlük yaşamımızda yaşarken gaflet halinde cahilane bir takım söylediğimiz kelimeler küfrü gerektirecek kadar, kafir olmamızı gerektirecek kadar tehlikeli kelimelerdir diye ifade ediyor. Dolayısıyla bilerek veya bilmeyerek kullandığımız bu kelimelere karşı da La ilahe illallah diyerek imanı yenilemeye ihtiyaç vardır diye ifade ediyor. Mesela Tabiat Risalesi'nin başında da söylemiştik. Ehli iman da bilmeyerek kullandığı küfrü hissettiren, küfrü gerektiren bazı kelimelerdir. Ne? Tarla bu sene çok mahsulat verdi diyoruz mesela. Ya tarla sana mahsulatı veren Allah, çocuğumuz oldu diyoruz. Ya çocuğun olmadı, çocuğu veren Allah. Her şey işimize, her verilen nimette Allah'ın verdiğini hatırlamamız lazım. Tabiata havale etmek büyük bir yanlış. Buluttan yağmur geldi. Ya bulutlar geldi, yağmur yağdı. Yanlış. Allah rahmetini gönderdi dememiz lazım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Kendisine soru soran ehli kitaba yarın cevap vereceğim dediği zaman yarın cevap veremedi. Ertesi günü cevap veremedi. 10 gün geçti, cevap veremedi. 10 gün sonra Cenab-ı Hak Resul-i Ekrem'i uyardı. Sen yarın cevap vereceğim dedin. İnşallah demedin. Bu müthiş bir uyarı. Bütün Müslümanlar için önemli bir uyarı. Yani ben evimden dışarıya çıkacağım zaman bile Bismillahirrahmanirrahim demem lazım. Allah'ın izniyle çıkabileceğimi bilmem lazım. Yoksa Allah'ın verdiği nimetlerden biri eksildiği zaman başım ağrımış olabilir, kalp sekteye uğramış olabilir, olabilir de olabilir. 10 tane arıza çıkar seni dışarıya çıkarmamak için. Dolayısıyla dışarıya çıkmamız bile, günlük hayatı yaşamamız bile, hatta sabahleyin yatağımızdan kalkmamız bile Allah'ın bir lütfu olduğunu, Allah'ın bir rahmeti olduğunu, Allah'ın bir ihsanı olduğunu bilmemiz lazım. Zaten bu bilmekler La ilahe illallah demektir. Zaten bu bilmekler imanı her daim yenilemenin adıdır. Yani iman şuuruyla şuurlanmanın adıdır. İman şuuruyla hayatını daim ettirmenin adıdır. Ya bu şekilde de gelirsek imanımız kuvvetli olur ve inşallah razı etmeye çalıştığımız Allah da bizden razı olur.